Bu yüz bin I Q'ydu kanka.
Of.
Oğlum şaka mı bu?
Abi
Lan niye basmadın? Çağatay.
Abi ben seninle birlikte ta map'in sağ üst köşesinden sol üst köşesine gittik amına koyayım.
Oğlum
Adamlar gitmesi lazım abi.
Bu aptal geri kalanı salak olduğu için.
Abi biz
Bastım, herkes sağa gidiyor. Soldakine bastım, yetişemedim.
Abi ne oldu? Öldürmedik.
Kanka reaction'da zamanında bitiremedikleri için
Moruk, millet, millet kek olduğu için yapamadılar görevi, bedavadan kazandık.
Abi oksijen odasına
biraz keyif alırdınız. Bunlar salak olsa
bir tek Kaan gitmişti. Siz harbi geri zekalısınız ya.
Böyle duyarsız bir tavır görmedim. Duyarsız tavrın amına koyayım.
Oğlum geçen ellerden de biliyorum ben dedim ya niye kimse görev yapmıyor diye Ertaç sus dedi amına. Aptal gibi dolaşıyor.
Oğlum Ta en sağdan benle Çağatay koştuk, yetişemedik yani.
Kanka ben en sağ alttaydım.
Böyle bir şey de ilk defa görüyorum.
Başka biri gider diye gitmedim ben. Taylan, en sağ alttaydım.
bin I Q gameplay ile kazandın ama keyifsiz oldu.
Evet.
S H K abi tadını çıkaramadı.
Vallahi ya. Kesip yakalanamadım bile ama.
Ya sikerim kartını şimdi ha.
Bozuk olabilir manyetiği.
Ah, Seçko gitmiş.
Merhaba arkadaşlar. Öncelikle bunda emeği geçenlere teşekkür etmek istiyorum. Elektrik odasında buldum. Aşağı tarafta.
Elektrik odasında mı?
Evet. Ama hiçbir lead'im yok yani. Geldim, baktım, gördüm.
Abi elektrik odasının içinde mi? Kapı, kapı girişinde mi?
Şimdi kapıdan aşağıdan giriyorsun. Yukarı doğru bu e, şeyi sabotajı yaptığımız böl- bir panel var. Bir de yukarıda görevlerin olduğu paneller var.
Ha.
Aşağı paneldeydi. Sabotajın o şey olduğu panelde.
Tamam.
Yani Seçko sabotaj olmadan da gidip sabotaj yapmayı deniyor, hani düzeltmeyi deniyor olabilirdi.
Vallahi benim küçücük bir lead'im var.
Ölmüş olabilirdi.
Ben Shield'daydım. O sol taraftan Alaf geldi bana baktı devam etti ama odur diyemiyorum yani. Dikkat edin.
Ben şeye gidiyordum.
Ta- Kaç saniye oldu?
Alaf şeydeydi, communication'daydı.
Çok uzak.
Navigasyona gidiyordum ben.
Ya, tamam o zaman.
Benim de şöyle bir lead'im var. Yani bir insanı ikiye bölebilecek fiziksel kapasite bir tek Taylan'la Göktuğ'da.
Doğru.
Çember dağıldı.
Ben Torlu niye bana
Ben skip dedim ama Onurcan yine oyunun başında altı bin I Q ile başladı.
Geçersiz bir kanıt.
Oyunun sonunda <laughs> on bin I Q'ya çıkacak.
Self report yazıyorum.
Ben Onurcan sekiz, Ben
Ertaş'ı da bir üflemiş bak.
Self report mu yoksa?
Onur, Onurcan dokuz bin I Q geçtiğinde ben size söyleyeceğim.
Acaba?
O saatten sonra ciddiye alabiliriz arkadaşlar onu.
Acaba?
<laughs>
Gerçi erken.
E Taylan sen neyse.
Diyorum lan.
Abi az önce elektrik tarafında kim vardı?
Te- Testo Taylan, Testo Taylan gördüm ben.
Yapma, yapma. Yapma. Gerçi ben dedim abi bak bölüyor ikiye, milleti ikiye bölüyor.
Bak, bak ben tek ben
Elektrikte miydi? Abi elektrikte yaklaşık altmış saniye önceydi.
Çağatay'ı ben
bize a-
Çağatay'ı en son elektrikte gördüm abi. O tarafta kim varsa odur. Bora sen gördün mü cinayet işlenirken?
Şimdi şöyle, cesedi Kaan Gül buldu fakat Testo ile Çağatay elektrikte üst, üstte yan yanalardı. Ben orada görevimi bitirdim. Bir aşağı indim. O duvarın arkasında saklanıyordum. O sırada zaten Kaan Gül içeri girdi. Daha sonra Vent'in animasyonu oynadı. Kaan Gül benden önce gittiği için cesedi o buldu. Ha, inanır mısınız bilmiyorum. Testo Taylan ama eminim.
Aga be.
Abi bu bana çok büyük büyük bir
Çok inandırıcı değil ama
Aa, aynen. Çok
üflenti gibi geldi bu bana amına koyayım.
O yüzden ben Taylan'a verdim.
böyle bir tesadüf olamaz ya bence.
Ama hayır.
Bu saatten sonra Testo Taylan'a diyebileceğim tek şey e, sabotajlarına devam et olur.
Kaan Gül'ün gözünden bakın ama.
Basıyorum abi.
ben
Bora'ya verdim ben.
girdiğim anda
<laughs> Onurcan
Aynen.
dokuz bin yok.
Plot T V.
sekiz bin I Q bu tutmadı abi.
O, Onurcan,
Abi iki, iki oyun üst üste hain olmaz. Bunu hepimiz biliyoruz.
Bende de olmaz abi. Bora'ya verdim ama olmadı be.
Yok artık.
bu farklı oy verenler Testo Taylan ve Porza. Porza bir dursun. Porza yedi bin I Q'ya ulaştı az önce. altıdan başladı yedi.
Henüz onun sınırını geçemedim.
Benim masum aydınlar.
Bu arada ikincisi.
Ne yapıyordun cesedin başında?
Kanka ben yukarıdan kameradan yeni geldim. Ceset oradaydı.
Ama niye sağ tarafa elektriğe doğru bir yol aldığında sonra bizi görünce geri döndün peki?
Öl- öldüreni görebilir miyim diye bir yol aldım. Ee, görür görmez reportladım. Hatta Onurcan e, tanık olabilir. Ben oyun başında
Biz diyen kim bu arada? Ben sesi tam şey yapamadım. Kaan mı dedi?
Diğerinin ismi gizli kalsın.
Kaan Kaan dedi de e, onun yanında kimse yoktu.
Ha, Kaan.
Ben niye biz dediğini anlamadım.
Arkadan
Emre'yi gördüm ben. Kameralardaydı benim oradaydı.
Ben full kameradaydım.
Eminim.
Kameraların ışığının yandığını gördüm. Ben de ona şahidim.
Ben full kameradaydım. Ya öldürecek vakitte değildim. Gördüm, reportladım.
Onurcan full kameradaydım diyor. Sen kameradan Emre'yi gördüm diyorsun. Bir oy vermeyelim
Hayır.
Evet evet evet.
diyelim.
Hayır ben kameradaydım. Emre bir geldi beni izledi. Ben kamerayı bırakıp buna bakıyorum. Korktum. Birkaç defa bu yaşandı. Sonra tekrar kameraya oturdum. Tekrar oradaydı Emre. üç dört defa yaşandı. Sonra gitti yanımdan. Yol aldı. Belki de öldürdü. Reportladı amına koyayım. Bilemem.
otuz sa- otuz saniye olmuş muydu şey başlayalı?
Yok ya, yeni ayrılmıştı yanımdan.
Kanka şöyle bak, şöyle söyleyeyim.
Bir saniye.
Yok yok diyorum. Cooldown'u mu bekliyordu acaba diye.
Şöyle söyleyeyim. Hayır şöyle söyleyeyim.
Round başına.
Ben e, yok o otuz saniye olmuştu. Onurcan kimse yoktu. Öldürsem öldürürdüm kamerada. Ben Onurcan mı acaba diye korktum. Gittim geldim, beni öldürmüyor.
E peki Onurcan abi sen en başta kameraya geldiğinde Onurcan abi kamerada mıydı?
İndim aşağıya. Evet.
E o zaman sen üstten başka geçen biri olmadığına göre, alttan da biz geldiğimize göre arada kimse kalmıyor ki.
Vent yok mu bu reaktörün orada, motorun orada?
Götü sıkışan vent diyor abi. Çok güzel.
Sol alt diyorsan var orada, sol altta ben var.
Suat'ta var ama evet, o konuda da Emre haklı.
Var kanka. Yani dediğim gibi ben öldürecek olsam Onurcan'ı on kere öldürebilirdim.
E, cooldown'un bitmesi ihtimali var. Gelme şey olma, bitmemiş olma ihtimali var.
Oğlum peş peşe kill yapacak kadar da olmadı.
Allah hiç konuşmuyor. Allah Allah. Allah hiç konuşmuyor.
Ya round
Allah neredeydi?
Abi admindeydim ben.
anlamak, anlatmak istediğim
Ben admindeydim abi. Şu an dinliyorum ben. Admindeydim de. Hani çünkü hiç info yok elimde de. Ama benim Forza hep hep Forza'ya karşı bir bu oyun bir güvensizliğim var yani.
Allah Allah.
ya Pe- Forza yok. Forza e, şey olduğu oyunlarda dokuz bin I Q ile başlıyor. Bunda
Hı.
Tamamıyla içgüdüsel abi.
altı bin ile başladı.
<laughs>
Po- Forza kamera falan Forza Murat Hoca'yı hatırlatıyor bana.
Ben skipliyorum. Yok o zaman info. Ya Emre İbnesi.
Ama adam, adamlar Emre'den bir tık şüpheleniyorlar şimdi.
Emre İbnesi ya da
Kanka istiyorsanız asın ama dediğim gibi Onurcan'ı on kere öldürebilirdim. Herifi gördüğüm gibi e, reportlamadım.
Oğlum. Ya benim dediğim de Onurcan seni öldür.
Bak herifi cesedi gördüm.
Hı.
Cesedi gördüm. Reportlayabilirdim. Azıcık sağa gideyim. Bakayım biri kaçıyor mu diye bir sağa gittim.
Ya Selçuk, Selçuk oyunu bu kankam. Ben bu oyunu çok dinledim burada.
Ey, tamam reportla kanka.
sen misin lan yoksa?
Ben değilim.
Yok kankam. Kanka adam beni gördüğünde niye yolunu değiştirip geri cesedi reportladın diyor.
Bak oyun devam edecek.
Belki katili gördüğünde doğru gidiyor.
Babacım, babacım zaten reportlayabilirim. Orada duruyor. Ama yakın bir zamanda olduysa görebilirim birini.
Skip verdim ya. Emre değil bence.
Yani ben Bora
Ya ben bence de değil de çok saçma konuşuyor. Çok.
Ne nesi, nesi saçma kanka?
Ya adamla zaten movement speed'in aynı.
Tamam verin ya.
Adam hiç durmadan dümdüz sağa gitse sene yakalayamaz.
yetişme ihtimalin yok. Evet öyle bir hadise var. Ben geçen hatta iki gün önce oynadık.
Kanka hemen altında vent var bak.
Sırf onun yüzünden Bora'yı bir buçuk dakika kovaladım. Bora hatırlıyorsun değil mi?
Hemen altında vent var.
Evet evet.
Hemen altında vent var. Yani
Emre çok değişik bir play de deniyor olabilir.
Tamam.
Emre'ye dikkat edin.
öldürsem öl- öldürsem
E...
Emre'yi izleyin.
vent'i kullanırdım ben. Ki
Emre'yi izleyin, değişik bir play deniyor.
kanka biri takılsın peşime izlesin ya.
Ha, takacak Emre.
<laughs>
Abi?
Forza gittiyse problem büyük.
Abi bir şey diyeceğim.
Hı.
Elektriğe girmeden önce Onurcan abiyle Kaan arkamdan geliyordu. Elektriğe girdik, çıkarken Onurcan abi ölüydü.
Va- Ben orada buldum zaten de dememe gerek yok şu anda.
Emre abi zaten elektriğin sol üstünde şeylerle uğraşıyordu. Ventin üstünde görev yapıyordu.
Sen kimle birlikte giriyorduk dedin?
Bak ben en öndeydim.
Kaan'la Ahsen
Arkamda Kaan'la Onurcan abi vardı. İçeri girdik. Çıkarken reportu gördüm. Onurcan abi ölü.
Sen içeri girdiğinde Emre içeride miydi çoktan?
Evet evet Emre abi içerideydi.
O-
Biz hayır şey
Elektrik kesildi.
Ben elektriği tamir ettim.
Emre abi değil. Onu demek istiyorum. Evet.
Üste gittim görevi yaptım. Bak ben değilim.
Tamam tamam. Bu, bu seni bu seni yüzde yüz aklıyor.
Şu an Kaan
Emre abi kesinlikle değil.
Ama o zaman yok.
Kaan
Çünkü en son e, Alaf'la birlikte geziyordu Porza.
Tamam Allah ben lo, ben Lower Engine'deydim ya. Orada görev yapıyordum. Benim zaten alakam yok ki elektrikle şu an.
Evet.
Bence Kaan ya. Net.
Ben Kaan Gül'e sallamak istiyorum da şeyi hiç savunmadı.
Bence net.
Taylan'ı hiç savunmadı.
Ben değilim. Yani çünkü bak Zevze'nin de üstüne yürüdüm. Yani şu an arıyoruz yani bu. Bilmiyorum. Ama şu an hani Zevzek
Seni burada akla çık- seni
Göktü Göktü olabilir mi?
ve Alaf çok şüpheleniyorum.
Bak ben
Çok çok.
Ben Lower Engine'deydim abi.
aklandım kanka.
Lower
Ben aklandım.
On, Em- Emre şu an aklandı da benim şu an kafamdaki tek soru Onurcan kardeşim burada olsaydı dokuz bin I Q'sunu kullansaydı.
Engine'de görev yapıyordum.
<laughs>
Ertaç Ertaç niye değil?
Ben, ben şu an onun yazı.
Ertaç niye değil?
Oğlum daha hemen arkanızdan geldim ve gördüm ben zaten adamı.
Şöyle Ertaç abi olsaydı hayır, Ertaç abi olsaydı ben oradan çıkarken öncesinde bir animasyonu görürdüm.
Tamam kanka.
Bana direkt şey çıktı, ceset çıktı.
Tamam kanka. Kaan'la Göktuğ değil mi? İkisinden biri bence. Yani.
İki saat
E, ilk başta Kaan'ı mı deneyeceğiz Emre?
bir Bilal'leyim ben.
Deneyebiliriz.
Dolanıyorum.
Ben dediğim gibi abi Lower Engine'de görev yapıyordum yani.
Evlere gittik geldik. Oralara buralara koştuk.
Ben Kaan Gül üzerinde denedim şansımı.
Hadi deneyelim baba.
Bana bir tek Ahsen verdi zaten.
Yapıyor değil mi? Yapalım yani.
Aa siktir. Aa yaraydık ya.
Ölüp de görev yapmayanlar görev yaparsa eğer.
Evet.
Yok abi, ölen yok.
Kim bastı?
Emre bastı.
Bastım kanka. Nasıl ölen? Ha, ölen yok. Şimdi.
Allah bir şey soracağım.
Abi ben masumum.
O iki...
Bak bak kazanmak istiyorsan ben masumum.
Kanka hiç de masum gibi gelmiyor sesim, biliyor musun?
Hayır sen...
Emre abi bir şey soracağım. Ertaç abi temize çıkartan bir şeyin var mı?
Sor. Benim yok. Daha demin senin dediğine göre hani Ertaç olsaydı görürdüm.
Abi gözü, gözünün önünde adam reportluyorum diyorsun, animasyonunu görmedim diyorsun. Emre daha sonra var mı bu adamı temize çıkaracak?
Hayır, belki benim salaklığım, belki benim gözüm görmüyor.
Bence Ertaç ya.
O yüzden kendime de güvenmiyorum ben.
Şu an
Peki Gö- Göktuğ'u temize çıkaran ne var?
Ya a- Göktuğ beni kovalarken Göktuğ mo- pembe olan değil mi?
Hiçbir şey yok. Evet.
evet.
Bir dur ya, ben o iki görevine doğru gidiyordum doğrudan.
Kovalamıyorum abi. Ben sana bakıyorum ne yapıyorsun diye. Çünkü sen de dolanıyordun etrafta yani.
Hayır, ben o iki görevine doğru durmadan gerek gidiyordum. Hiç durmadan gidiyordum.
E sonra geri niye döndün abi? Sonra kafeteryaya döndün.
Kafeteryaya dönmedim çünkü sen durdun arkamda.
Göktuğ pembe membe hayırdır?
Ben birlikte geliyordum, bir anda durdun. Haritaya mı bakıyor bu dedim. Sonra geri devam ettim.
Sen sen O ikide misin abi şu an?
O ikiye gidiyordum, kafeteryadaydım. Ben senin önündeydim. Sen benim arkamdan gelirken bir anda durdun. Sen durunca niye duruyor acaba dedim. Haritaya mı bakıyor, ne yapıyor dedim. Seni bekledim. Sonra bir daha gittim, bir daha durdum.
Bence bu oyunu Ertaç abi hak etti deyip Göktuğ'u atalım.
No comment. Bence atın kanka istiyorsanız da dediğim gibi.
Hani birini elersek iki kişiyiz. Birimizi
Dediğim
Ya skip, skipleyelim, skipleyelim.
öldürür. otuz saniyesi var. Skipleyelim hadi, göreve koşalım.
kanka.
E- Ertaç abi hak ettin ama bu oyunu.
Skip abi. Ben bu oyunda kazanacağım abisi. Seninle birlikte kazanacağım bu oyunu. Kafam çok rahat. Abi Allah beni <laughs> kovalıyor. Abi Allah
Abi
<laughs>
beni kovalıyor.
alakası yok ya. Kovaladığım falan yok abi. Ben şeydeyim, navigasyondayım. Sen bunu nereden uyduruyorsun ki?
Abi adam beni kovalıyor.
Senle denk, denk bile, denk bile gel.
Kanka Imposter Ertaç olsaydı Alaf'ı öldürürdü.
Abi Ertaç Abi Ertaç bak işte öldürürse zaten anlaşılacağı için bana gitti emergency'ye bastı, anladın mı?
Abi garanti Ertaç.
Abi peşimdesin.
Ertaç'a, Ertaç'a vermeyen kaybetmeye mahkumdur.
Peş, peşimdesin peş. Abi peşimdesin, yapma gözünü seveyim.
Ama beyler bu kadar net bir oyunculuk olamaz. Yani harbiden
Bora, Bora skip mi?
Efendim.
adam hak ediyor bu oyun.
Skip mi?
Oğlum nesi ki bu kovalıyor adam.
Kanka skip atmayın bak. Ertaç'a vermezseniz kaybetmeye mahkumsunuz.
Kovalıyor.
Adam profesyonel liar moruk.
Adam kovalıyor.
Bak Göktuğ şu an sırıtarak söylüyor. Ben Göktuğ atıyorum.
Abi yemin ederim ben. Abi şaşkınım çünkü adam efekt mi?
Abi adam kovalıyor.
Abi ben navigasyondaydım. Sen neredeydin? Ben seni kovaladım.
Abi sinir, sinirlendi adam.
Bora. Bu şey.
Efendim abi.
Oğlum ya Ertaç öküz gibi play yapıyor ya da harbiden Göktuğ
Ben Er- Ertaç abinin hiç böyle play yapacağını düşünmüyorum. Bu seviyeye çıkabileceğini sanmıyorum.
O yüzden atıyorum abi ben Alaf'a.
Kanka navigasyondaydım diyorum bak var ya patlıyorsunuz şu an ya. Ay, yara yediniz ama.
Ertaç abi helal olsun, güzel oyundu.
Adam zaten tatsız bir gülüş yapıyor yani.
Efsane.
Kaç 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 amına koyayım. Sen kaç, ben görevleri yapacağım.
Aha yetişti.
Helal olsun sana.
Ya amına ya bir dakika, bu, bu oyun benim hakkım, Emre yatar mısın? Bora, Bora bu oyun benim, bu oyun benim hakkım, lütfen Emre'ye at.
Bir de kill call, kill cooldown otuz saniye var.
Ya, yalvarıyorum.
Onu biliyorum. Sabotajı hızlı hızlı dolduruyorum orada geri koşmak için.
Bu oyun benim hakkım, lütfen Emre'ye at. Yalvarıyorum Emre'ye at. Emre ne olur.
Ertaç.
Allah çok özür dilerim abi. Ama yani.
Göktuğ nasıl orospularla oynuyor bilmediği için ya.
Hayır abi hayır. Adamın gülüşü bir kere samimiyetsiz. Nasıl yani? Mesela Bilal nasıl anlamadı amına? Bir de diyor ki bu kadar iyi oynuyor olamaz. Adam samimiyetsiz gülüyor orada.
Adam profesyonel dolandırıcı beyler.
Kanka harbiden böyle samimiyetsiz bir gülüş olamaz ya.
Ya bir şey Gö Gö Göktuğ. Abi gerçekten benim bugüne kadar oynadığım top seviye oyun buydu. Gerçekten bugüne kadar oynadığım en iyi oyun oynadım.
Abi, Harbiden <laughs>
Baktım, baktım bunların ikisi sürekli baktım bunların ikisi sürekli yan yana geziyorlar. Dedim şuraya kaçayım bari, üçüncüye suçu atayım, başka türlü yapamam.
Ora bir de diyor ki abi bu, bu kadar oynayamaz falan diyor. <laughs>
Kusura bakma abi.
Bulamadım Emre lan.
Emre gene üçüncü imposter amına koyayım.
Ulan kazanmadık mı oyunu? He.
Emre abi sadece doğru yerde doğru zamandaydı.
Bende görevler çıkmıyor ya.
Şey, communication sabotajlandı.
Evet, kom sabotaj olduğu için abi.
Ne oldu lan?
Mikrofonu kapa Alper.
Aa.
Ya sikeceğim kartını.
Temassız yok mu?
<laughs>
Abi bu sağdaki
Alper iyi misin?
Abi.
o pilotta buldum.
Nerede buldun Taylan?
En sağda var ya bir tane koltuklar falan.
Senin canın sağ olsun ya. Vent'te gezerken bulmuş.
<laughs>
Oğlum ulu orta niye Vent'ten çıkıyorsun? Kanalizasyonlarda geziyorsun. Kaç yaşında adamsın ya? Ayıp bir şey ya. Nasıl sığdın oraya? Ben onu da anlamadım. Oğlum görsen bir doksan yüz kilo adam nasıl sığar yani?
Abi ne oluyor? Ben derken?
<laughs> Amına koyayım nefesim kesildi.
Yazıklar olsun.
Bora ya bir önceki oyun şey diyor ya, Ertaç abi tebrikler al bu oyunu istediğin gibi diye. <laughs>
Elektrikte buldum ama hiçbir lead'im yok.
Alper benim yanımdaydı. En sağda.
Ya içimden bir ses bir şekilde Onurcan diyor ama hiçbir kanıtım yok.
Oha amına koyayım ulan <laughs> benim
Yani
Ya tam
ben senin
içimden bir ses dürtüyor yani ama yok değil olmayabilir
Ya.
Emre
yani.
Elektrik elektrik de kesilmedi ama değil mi?
elektrikte Elek- elektriğe giden kim biliyor musunuz?
Ben de biraz.
Sen.
Ertaç amına koyayım.
Ben elektrikte değil. Oo, storage dedim ben.
bir dakika bir dakika bu üfleme.
Ben storage dedim. Onurcan yakalandın.
Hayır
Bak
Bir dakika.
en sağda olduğunu ben kanıtlarım da yani.
şu an Onur, Onurcan bana üflediği yakalandı o zaman, öyle söyleyeyim.
Bir saniye.
Dur bir dakika.
Oy vermeyin.
Ama Onurcan hangi ara geldi onu da bilmiyoruz.
Ertaş'ı ben gördüm storage'da.
Seçko abi sen neredeydin?
Ben de storage'ın oradan aşağı indim. Elektriğe gidiyordum.
Ben de derken ver ver tamam kazandık oyunu.
<laughs> Ben görmedim.
Seçko abi yanlış görmediysen ben onu metten çıkarken gördüm.
Tamam. Met'ten,
<laughs>
<laughs>
Met'ten çıkmadım lan. Met'te değildim ben.
Yanlış görmediysem diyorum.
Nereden çıktın Seçko?
Kendime güvenmiyorum.
Kanka hayır, storage'deydim. Sağa dönecektim.
Arkadaşlar yüz bin yüz
Şahat'ın oraya. Şahat'ta görevim vardı. Map'ten çıkmadım,
Bir dakika,
hemen
saçmalamayın.
elektriğe gidiyordum diyorsun. Şimdi sağa dönecektim diyorsun. Storage'ın sağ elektrik değil Seçko. Ben verdim. Az önce elektriğe gidiyordum dedin.
Hayır oğlum lan, sağ taraftaki Şahat'a gidiyordum.
Şimdi diyordun ki aşağı iniyordum, sağa dönecektim.
Elektriğe giden yolda, elektriğe giden yoldaydım. Giden yoldaydım diyorum.
Abi giden yolla storage arasında fark var. Farkında mısın bilmiyorum.
bir dakika, ben bir şey söyleyeyim mi?
Sonradan sabotaj çıktı. Zıt zıt ötünce şalte gittim.
Ben kesinlikle Seçko amına.
Bedavadan bana üflemeyin ya.
yüz I Q gameplay yapıyorum. Ben store şey storage diyorum. Kafeteryadayken kapılar kapalıydı. Selçuk en sola gitmeye çalışıyordu. O kapıda bekliyordu. Ertaç ipnesi aşağıya storage'a giden kapının orada bekliyordu.
Ya storage'da görev yaptım sonra mesaj yazıyordum.
Büyük ihtimalle Ertaç'ı
Tamam oğlum tamam ben.
Onur, Onurcan.
Ya ver Onurcan'a ya.
Ertaç'a verin yüz
Ortalığı karıştırıp gene.
Arkadaşlar Onurcan, Onurcan, Onurcan oyun başı altı bin I Q ile oynuyor.
Ben Seçko'ya verdim.
Ben neden neden moruk?
Tamam.
Senin bu yargısız infazların bize oyun kaybettiriyor kanka.
Bana sallandı Selçuk.
Bir de benim erken ölüşlerim.
Bedavadan bana sallandı. Selçuk ne zaman bedavadan bana sallanırsa impostordu.
Evet, evet.
Ben Ertaç'a verdim ama geri alamıyorum oyumu. Selçuk'a verin arkadaşlar.
Bu gece son.
Oh be.
Bu kadar erken biter mi lan?
Siktirin gidin amına koyayım ya. Siktirin gidin ya. Neyse sağlık olsun, ne yapalım.
Yani
Ya asla varsayım yapmam.
Arkadaşlar.